Terör örgütü FETÖ'nün elebaşı Fethullah Gülen son konuşmasında suikast imasında bulundu. Yarına çıkacağının teminatı yok diyen Gülen'in bir beyin kanaması balyoz gibi tepene inebilir sözlerini kullanarak örgüt mensuplarına mesaj vermesi dikkat çekti.
Terörist başı Fethullah Gülen, Pensilvanya'daki malikanesinden yine tehdit dolu bir mesaj yayınladı.
Kuluçkanın sürekli yumurtaları evirip çevirip 20 gün diye inlediği gibi inle ve sabret.
İşte bu sözleriyle suikast şifresi verdi. Terörist başının masonik simge ve tarihleri kullanarak dağılan örgütünü ayakta tutmaya çalıştığı biliniyor. Ancak FETÖ liderinin son konuşmasında verdiği mesajda örgüt mensuplarına isim vermeden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a suikast yapılması mesajı veriyor.
Ey şuna buna dalan insan, değişik şeylerle zehirlenen insan, yarına çıkacağına teminatın yok. Bir beyin kanaması balyoz gibi tepene inebilir, alır götürür. Hiç umulmadık şekilde bir yerine bir kanser ilişir, seni alır götürür.
FETÖ liderinin merak etmeyin yumurta bile kuluçkada 20 gün bekliyor, bekleyin sabredin sözleri ise gizli tarih mi veriyor sorularına neden oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a suikast yapılması mesajı veriyor.
Ey şuna buna dalan insan, değişik şeylerle zehirlenen insan, yarına çıkacağına teminatın yok. Kuluçkanın sürekli yumurtaları evirip çevirip 20 gün diye inlediği gibi inle ve sabret.
İşte bu sözleriyle suikast şifresi verdi. Terörist başının masonik simge ve tarihleri kullanarak dağılan örgütünü ayakta tutmaya çalıştığı biliniyor. Ancak FETÖ liderinin son konuşmasında verdiği mesajda örgüt mensuplarına isim vermeden Cumhurbaşkanı
Örgüt mensuplarına mesaj vermesi dikkat çekti.
Terörist başı Fethullah Gülen, Pensilvanya'daki malikanesinden yine tehdit dolu bir mesaj yayınladı.
Terör örgütü FETÖ'nün elebaşı Fethullah Gülen son konuşmasında suikast imasında bulundu. Yarına çıkacağının teminatı yok diyen Gülen'in bir beyin kanaması balyoz gibi tepene inebilir sözlerini kullanarak